Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Lily ile oynuyoruz. Başlıyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya elli beğeni gelirse güzel olur. Burada Mortis. Burada kuru. Ben yavaş yavaş yükü kırayım. Hata yaptık. Öldürdüm. Tebrikler. Bu arada arkadaşlar, herhangi bir takipçimle V S atacağım. Kulübüme gelip beni ekleyebilirsiniz. Git lan. Ulti birikiyor. Ulti oldu. Kime gideyim? Piper. Belki. Kurava gitsem aslında öldürürüm. Bak Piper. Piper. Ben buna mı gideyim? Siz kavga edin. Hayır, hayır. Olmadı arkadaşlar. İkinci olduk. <clears throat> Bakın kulübüm bu arkadaşlar. Kulübe gelin, beni ekleyin. Herhangi bir biriyle V S atacağım. Bir oyun daha oynayıp videoyu kapatacağım.
Benim uzun videolarım izlenmiyor. Buna elli beğeni gelirse keşfetim açılır. Buraya kim girdi Leon? Ne şerefsiz ya. Yüklerimizi de çaldı. Crow sağ ol. Crow'a deneyeceğim. Öldüremezsem aksesuar basacağım. Saklanacağım. Paketledi bizi. Öyle şansımı deneye deneye kupa kazanıyoruz. Bir kişi daha katıldı. Son bir kişi arkadaşlar. Son bir kişi. Bu siz olun. Haydi görüşürüz.